Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kalıntılar ve 7 yıldızlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Kabam dün akşam bir post yayınladı ve orada kalıntılar ve 7 yıldızların yaklaştığını söyledi arkadaşlar. Şu anda da dosya karşımda açık. Hadi hep birlikte bakalım. Kalıntılar nedir? Kalıntılar yeteneklerini büyük ölçüde geliştirmek için şampiyonlarınıza bağlayabileceğiniz yepyeni bir koleksiyondur. Tanıtacağımız ilk kalıntı türü savaş sırasında size yardımcı olması için bir forvet çağırmanıza izin veren Battle Cast'ler, savaş ekibi olarak adlandırılır diyor. Bildiğiniz ilk kalıntılar olarak forvetleri getiriyorlar. Hani Striker'lar, Hulkling zamanında gelmişti onlar. Bir de böyle heykel resimleri var. Sanki Dota'da heykelinizi bir tane normal bir binanın yerine dikiyorsunuz gibi. Evet, Battle Cast'ler farklı nadirlikte elde edilebilir ve her biri şampiyonlarınıza daha fazla fayda sağlar. Ancak bunların tümü size bir forvet ve en az bir başka avantaj sağlar diyor. İlk başta kendi yorum yapacak olursam arkadaşlar kalıntılar pek hoşuma gitmedi. Çünkü Kabam bildiğiniz oyuncuları daha fazla para harcamaya teşvik ettirecek. Aynı şekilde 7 yıldızlar da çok hoşuma gitmedi. Bu daha fazla para demek, artık dayanacak ekonomi kalmadı. Çünkü buna. Yani zaten 7 yıldızların çıkacağını çoğu kişi öğrendikten sonra oyunu bırakma düşünceleri falan epey bir gün yüzüne çıktı. Benim hedefim de 6 yıldızlı rütbe 5 görmekti. En fazla 7 yıldızlı görmek gibi bir düşüncem hiç yoktu. Tahmin ediyordum 7 yıldızların geleceğini ama belki gelmez. 6 yıldız daha nereye kadar gidecek? 10-15 yıldıza kadar gidecek mi sonuçta bu oyun? Ama Kabam'ın yerinde olup da düşünsem arkadaşlar. Eğer ben Kabam olsaydım ben 6 yıldızlar tamam bir rütbe 5 atlar. Şimdi ne yapacağım? Herkes bir sürü 100 tane, 200 tane 6 yıldız rütbe 5 şampiyonu olacak. Daha da ileri gidemeyeceksin. Yani 7 yıldızı çıkarmaktansa daha ileri rütbe atma daha mantıklı olabilir. Mesela rütbe 6 atma, rütbe 7 atma. Öyle öyle giderdi ama eninde sonunda 7 yıldızları da çıkarması gerekecekti Kabam mantığıyla düşününce de. Yani sonuçta onların da oyunu ilerletmesi gerekiyor ama biz kötü etkileniyoruz. İşte oyunu oynayan zararda. Oyunu yapan deli gibi kârda, oynayan zararda. Aslında bunun dengelenmesi lazım. Böyle bir sıkıntısı var oyunun. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Evet, bir Battle Cast'ın anatomisi, yani savaş ekibinin. Kalıntılar size her biri şampiyonunuz yeteneklerini optimize etmek için farklı faydalar sağlayan birkaç farklı bileşen sunacak. Artan her nadirlik ya daha fazla bileşen ya da daha iyi bileşenler sağlayacaktır. Evet, önce forvet yani striker. Her Battle Cast size bir forvet verecek. Kalıntılara bağlı şampiyonlar vuruşlar ve vuruşlarla doldurabilecekleri bir vuruş göstergesine erişim kazanacaklar. Doldurduktan sonra combo veya özel saldırınızla zincirleyebileceğiniz bir combo gerçekleştirecek bir forvet çağırmak için ona dokunabilirsiniz. Bu zaten vardı daha önce, yani bir kere gelmişti, biliyoruz hepimiz. Doğal yetenek. Bir yadigarın doğuştan yeteneği yadigarı kopyalayarak açılabilir ve geliştirilebilir. Bu da bağlı şampiyonunuza daha da fazla avantaj sağlar. Yerler şampiyonunuzu aşağıdakilerle optimize etmek için bir dizi efekt arasından seçim yapmanıza olanak tanır. Ekstra bir yetenek yani. Yetenek yerleri. Yetenek yerleri bağlı şampiyona kitleriyle sinerji oluşturması için bir kalıntı yeteneği veren rünler yazmanıza olanak tanır diyor. Göreceğiz. Özellik yerleri. Özellik yerleri şampiyonun yeteneklerini geliştiren veya yeteneklerini arttıran rünler yazmanıza olanak tanır diyor. Evet. Örnek gösterecek zaten ileride.
Evet, Battlecast'ı bağlama. Evet, her Battlecast belirli bir sınıftaki herhangi bir şampiyona bağlanabilir. Ve bazı şampiyonlar mevcut niteliklerden ve yeteneklerden diğerinden daha fazla yararlanacaktır diyor. Yani bunda kalıntımızı hangi şampiyona nasıl neye göre bağlayacağımızı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine de sınıfın tüm şampiyonları forvetten yararlanabilir. Forvet genel zaten. Kalıntıların bağlantısını kaldırabilir ve bir ücret karşılığında başka bir şampiyona taşıyabilirsiniz diyor. Sağda da ücretler yazıyor zaten. Çözme maliyeti ücretsiz olarak başlar. Ancak sık sık çözme oyuncunun birim maliyetine maruz kalması neden olabilir. Bakalım ilk 6'sını da çözebiliyoruz. 6'ya kadar çözebiliyoruz. Ondan sonra 20 kredi, 40 kredi falan isteyecek anladığım kadarıyla. Oyuncu bir şampiyondan bir kalıntıyı her çözdüğünde bir sonraki bağlama kaldırma eyleminde ilişkili maliyet adımı 1 artar. Her 5 günde bir maliyet adımı 1 azalır diyor. Peki. Herhangi bir maliyet ortaya çıkmadan önce kalıntınızın hangi şampiyonlarınıza bağlı kalacağına karar vermeden önce denemeye izin vermek için büyük bir tampon vardır diyor. Zaten görünüyor. 6 tane boşluk var. Ondan sonra örnek mesela Venom. Venom Battlecast demiş. Forvet olarak geldiğinde Venom, gelecekteki kanama etkilerinin etkisini belli bir saniye boyunca yüzde bilmem kaç arttıran bir kanama güvenlik açığı değil bu. Kanama hassaslığı zayıflatıcısı uyguluyor arkadaşlar. Bildiğiniz kanatan şampiyona bağlarsanız bunu arkadaşlar çok daha iyi kanatacaktır rakibi. Mesela Nick Fury olsun, Köstebek Adam olsun. Kanamaları etkilerini çok daha fazla arttıracak. Kanama güvenlik açığına bakmayın, o yanlış çeviriyor. Kanama hassaslığı oluyor. Bildiğiniz Guillotine'in ağır saldırısında attığı özellik gibi bir şey bu. Doğuştan simbiyotik bağ demiş. Şampiyon üzerindeki her aktif benzersiz takviye için gelecekteki kanama etkilerinin etkisini yüzde bilmem kaç arttıran süresiz bir kanama kırılganlığı zayıflatıcısı uygulayın. Evet. Bu kez de forvet olarak değil, doğuştan bir özellik olarak üstümüzdeki her aktif benzersiz takviye için. Yani hem üstümüzde deli gibi benzersiz takviye açan biri olacak hem de kanatacak. Şu anda o özellikle bir aklıma gelmiyor. Bir bakmam lazım. Ona bağlayacağız büyük ihtimalle. Yetenek Ravenous Strike demiş. Şampiyon üzerindeki her benzersiz takviye için bir kanama yapan rakibe yapılan darbelerle uygulanan kanama zayıflatıcıları ek süre ve ek yetenek isabeti kazanır diyor. Yetenek acımasız saldırı. Şampiyon üzerindeki her benzersiz takviye için bir kanayan rakibe yapılan darbeler ek kritik hasar puanı ve sabit bir kritik puan kazanır diyor. Evet, bildiğiniz kanatan birine direkt yapıştırın Venom'u arkadaşlar. Bağlayın yani. Çok daha tesirli olacak. Tabii daha etkili olması için hem takviye hem benzersiz takviye açan hem de kanatan biri olsun. Ona bakılır sonra. Nitelik. Hiddet, hassasiyet ve zalimlik tesiri artıyor diyor. Hiddet tesiri, özellik kanama gücü artıyor ve mutasyon süresi açığı. %X mutasyon takviye süresi ve pişirme sayıcı şarj zamanlayıcısı. Bu Venom Pool'u anlatıyor sanki. Venom Pool özelliği veriyor gibi bir şey bu arkadaşlar. Çünkü pişirme zamanlayıcısı Venom Pool'da var sadece. Onu göreceğiz geldiğinde. Evet, bu da bir örneği arkadaşlar. Böyle görünecek geldiğinde. Sağda mesela Relic diye yazıyor kalıntı şeklinde. Venom Striker'ımız özelliği yazıyor. Simbiyotik bağ diye şampiyonun özellikleri daha bağlanmamış gözüküyor mesela burada. Takviye potansiyeli mesela soldalar. Insert rune diyor. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Mesela %5 hiddet potansiyeli diyor. Ortadaki kanama tesiri verecektir. Sağdaki de işte simbiyotik özelliği verecektir anladığım kadarıyla.
Bunları bu şekilde bağlıyoruz. Ondan sonra devam edelim. Daha örnek devam edecek. Mesela forvetle başlamış. Gelecekteki kanama etkilerinin etkisini ilk saniye boyunca arttıran kanama zayıflatıcısı uygula. Kanama hassaslığı zayıflatıcısı pardon. Bu Venom Battlecast yalnızca bir kozmik şampiyonuna eklenebilir ve tasarım gereği sembiyotları özellikle Venom, Carnage ve Venom Pool'u arttırmayı hedefler. Zaten evet, pişirme sayıcı ile ilgili bir özellik vardı. Venom Pool'u arttırmayı hedefliyor belli ki. Ve bunu sadece kozmiklere bağlayabiliyoruz. Yani aslında Venom Pool için çok uygun. Çünkü Venom Pool hem benzersiz takviye açıyor deli gibi hem de kanatıyor. Ama kanatması sadece L2'sinde. O kötü. Carnage mesela. Carnage için uygun, Venom uygun, kanatan simbiyotlara uygun. Ama kanatan simbiyot, üstün simbiyot var ve o da mistik. Yalnızca kozmiklere eklenebilir demiş. Bu Battlecast şampiyonunuza kombonuzu genişletmenin yanı sıra kozmik şampiyonları kanama etkinin hasarını arttıran bir kanama kırılganlığı uygulayacak olan Venom vurucuya erişim sağlar diyor. Venom forvetine yani. Gayet iyi. Evet. Doğuştan simbiyotik bağ. Şampiyon üzerindeki en benzersiz takviye için gelecekteki kanama etkisini bunları okuduk zaten. Gene kanama kırılganlığı zayıflatıcısı uyguluyor. Doğuştan yetenek kalıntıların süper yeteneği olarak düşünülebilir. Aynı kalıntının kopyalarını alarak doğuştan yeteneğin kilidini açın ve seviyenizi yükseltin demiş. Ondan sonra diğer yetenekler. Sarıyı okuyorum direkt. Yetenekler bir şampiyonun kendi yeteneklerine güçlü yeni eklemeler ekler. Evet, kritik hasar puanı olsun, kritik puanı olsun, ek süre olsun, ek yetenek isabeti olsun. Buradaki örneklerle Ravenous Strike hem takip eden kanama etkilerinin uzunluğunu hem de bunları yerleştirebileceğiniz oranı arttırır demiş. Acımasız saldırı. Rakibinizin zaten kan kaybetmesine güveniyor ancak bir takviye ağır şampiyonu giderek daha fazla kritik vurmaya başlayacak demiş. Devam edelim. Özellik. İşte bunlar da hiddet, kanama gücü arttırıcı, mutasyon süresi açığı. Özellikler bir şampiyonun kitinin mevcut parçalarına daha fazla etki süre veya güç sunar. İşte mesela bu mutasyon süresi açığı açık ara Venom Pool'un kitine takviye sağlıyor. Ek pişirme sayıcı şarj zamanlayıcısı diyor çünkü. Ek hiddet, isabet, deli gibi hiddet isabet açanlara ekstra tesir. Aynı şekilde kanama zayıflatıcı tesiri de gayet iyi. Evet, kalıntılar hakkında diğer notlar. Prestijimizi etkileyecek arkadaşlar. Artık prestij sadece şampiyonlardan oluşmayacak. Kalıntılar da prestijimizi etkileyecek. Hesabınızın prestiji artık en iyi 5 şampiyonunuzun ve en iyi 5 kalıntınızın kime bağlı olduklarından bağımsız olarak temel puanlarının bir kombinasyonu oluyor. Yani artık herkesin tek bir prestiji değil, bambaşka prestijleri olacak. Ama tabii paraya kıyan, parayı basan, en iyi prestiji sağlayan kalıntıları ya da belki de bu bağlamaların prestijleri falan açıklanmaz belki. En iyi bağlamaları yapan veya paraya kıyan en iyi prestije sahip olacak gene. Evet, kullanılabilirlik. Battlecast'lar yalnızca saldırganlar üzerinde kullanılabilir. Ancak gelecekte savunma veya özel saldırılarda uzmanlaşan yeni kalıntı türlerini araştırıyoruz demişler. Uygunluk. Emanetler. Oyun dengesini nasıl etkilediklerine dair veri toplarken bazı oyun modlarında lansman sırasında kullanılabilecek. Kalıntıları mümkün olan en kısa sürede tüm oyun modlarına yaymak ve bunun dengeli bir şekilde yapıldığından emin olmak istiyoruz. Yayınlanmalarını takip eden aylarda kalıntılarınızı nerede kullanabileceğiniz hakkında daha fazla bilgi edinin diyor. Kalıntılar başlangıçta arenalarda, savaş alanlarında, istilalarda, aylık etkinliklerde, yan görevlerde, Efsaneler Diyarı ve Efsaneler Cehennemi'nde kullanılacak arkadaşlar. İki kere Efsaneler Diyarı yazmış. Biri Efsaneler Cehennemi olacak. Ama kalıntılar şunlar da kullanılamayacak. İttifak maceraları, ittifak savaşları, Varyantlar, Efsaneler Cehennemi ve hikaye maceraları maalesef. Efsaneler Cehennemi ve hikaye maceraları zaten en zor kısımlar. İttifak savaşları da zaten en kritik oyun modu şu anda. Oralarda kullanılmaması aslında güzel bence. Yani Efsaneler Diyarı'nda güzel olurdu bence. Pardon, Efsaneler Cehennemi'nde. Ve dengeleme süreci. Tüm kalıntılar gelecekte denge değişikliklerine tabidir ve daha tutarlı bir dengeleme ritminde olacaktır. 3 ay sonra kalıntı verilerini değerlendireceğiz ve ardından kalıntı bunu takip eden herhangi bir yerde yeniden dengelemeye açık olacaktır. Aynı şampiyonların dengelenmesi gibi bir şey bu da yani. Evet, kalıntı ön izlemesi. İşte aynen böyle görünecek. Mesela cezalandırıcı böyle biblo gibi görünüyor. Kalıntıları deneyen ilk sen olacaksın. Yol haritası 28 Eylül'de yayınlanacak. Yani bugün, yani pardon dündü bu ama ben şimdi paylaşıyorum. 3 ile 14 Ekim arası ön izleme sunucusunda kalıntı ön izlemesi. Yani bunları ben göreceğim anladığım kadarıyla. 5 Ekim'de bunları sizlerle ben paylaşacağım. Kalıntıların nasıl olduğunu daha ben de görmüyorum. 3 Ekim'de görmeye başlayacağım. 5 Ekim'de sizlerle paylaşacağım. Ve 14 Ekim'de de bu dönem sona erecek. Ve oyuna geleceği zaman tartışılacak büyük ihtimalle. Evet, gelelim 7 yıldızlara arkadaşlar. Pek tatmin olmadığım kısım işte burası. 7 yıldızlar ve yükseliş. Yükseliş diye bambaşka bir şey de geliyor arkadaşlar. Bu yükseliş basit bir şey değil bu arada. 7 yıldızların gelmesi kadar önemli bir şey yükseliş ve ayrıca kalıntılarında. Başlayalım bakalım. 7 yıldızlar ve yükseliş. Gelecek. Turnuvadaki ilerlemenin geleceği oyuncular için ilk elde edilecek olsa da kalıntılar ile sınırlı değildir. Kalıntılar şampiyonlarınızın yeteneklerini ve RPG öğelerini geliştirmeye odaklanırken gelecekteki nadirlik ve yükseliş gücün en üst düzeyini arttırmaya odaklanacaktır. 7 yıldızlar ve yükselişin ayrıntıları hala üzerinde çalışılıyor ve gelecek yıla kadar piyasaya sürülmeyecekler. Ancak size ilerlemenin bütün resmine daha iyi bir göz atmak için hepsini bir kere de paylaşmak istedik. Sadece bir yönü demiş. Yani 7 yıldızlar bu sene yok arkadaşlar. O açıdan rahat olabilirsiniz. Seneye ben Mart gibi bekliyorum, böyle Mayıs gibi bekliyorum. Bu tamamen benim tahminim. Belki yazın da olabilir. Evet, 7 yıldızlar. Kendilerinden önceki nadirlerde olduğu gibi 7 yıldızlarda da sağlık ve saldırı açısından yeni zirvelere ulaşabilecek bir şampiyon turnuvada olabileceğinin en üstünü temsil edecek. Ayrıca 7 yıldızlı şampiyonların adrenalini turnuvaya getirmesine benzer yeni bir oyun mekaniğine de sahip olacaklar. Hala tamirciye son rötuşları yapıyoruz ve daha fazla ayrıntıyı daha sonraki bir tarihte paylaşacağız. Yani bu hepimizin beklediği bir şey. Mesela 5 yıldızlarda özel saldırı barı geldi. %20 saldırı bonusu, özel saldırı hasarı, %12 özel saldırı hasarı geldi. 6 yıldızlarda adrenalin geldi. Bakalım 7 yıldızlarda ne gelecek? 7 yıldızlarda da 5 ve 6 yıldızlarda olan özelliklerle beraber ekstra bir şey daha eklenecek. 7 yıldızlar önce Kasım içeriğinde rakip olarak görünecek. Ardından 2023 baharında daha sonra koleksiyon için mevcut olacak. Şimdi Kasım içeriğinde rakip olarak görünecekse biz 7 yıldızların gelecek olan ekstra özelliğini bilmeyeceğiz. Çünkü rakip olarak karşımıza çıktıklarında bu özellikler geçerli olmuyor. Ne adrenalin geçerli, ne bar geçerli, ne de işte 7 yıldızların artık özelliği ne olacaksa. Ama Kasım ayında karşımıza çıkacaklar arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz karşımıza çıkmalarını. Ama inşallah olabildiğince geç gelirler.
Bu yeni nadirliğin eklenmesi de bizim için çok önemli olan şey oyuncuların oluşturduğu mevcut kadrolara saygı gösterdiğimizden emin olmaktır. 7 yıldızın eklenmesinin oyuncuların favori şampiyonlarının birçoğunu aramayı yeniden başlatmak anlamına geldiğini biliyoruz. Vay be, bunu düşünmüşler, inanamıyorum gerçekten. Bu nedenle yeni bir nadirliğe ek olarak yalnızca 6 yıldız şampiyonlarınızın değil, aynı zamanda 4 ve 5 şampiyonlarınızın da ömrünü uzatan Yükseliş adlı yepyeni bir mekanik ekliyoruz. Acaba bu yükseliş yıldız yükseltme mi gibi bir şey olur mu? Mesela 5 yıldızlı şampiyonunuz var, onun yıldızını bir anda 6 yıldıza çıkartıyorsunuz. Bence öyle bir şey mümkün olmaz ama bakalım neymiş? Çünkü yükseliş aklıma o geliyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. Eğer aklımdaki şeyse yalnız mükemmel dengeler bence bu işi. Evet, 7 yıldızlar Kasım ayında ve 37'nin piyasaya sürülmesiyle başlayarak 6 yıldızlı şampiyonun bir kopyasını her topladığınızda 7 yıldızlı 7 yıldız parçası toplamaya başlayabilirsiniz. Gelecek yıl 7 yıldızlı kristaller hazır olana kadar bu parçaları kullanamayacaksınız. Aynı 6 yıldızlarda da olduğu gibi. Almak için 30 ve 37.0'a güncellemeniz gerek. Yine de 7 yıldızlı parçalar. Kasım ayında zaten şu anda herkes öne çıkanı biriktiriyordur arkadaşlar. Deli gibi kristalleri biriktirmeye başlamışızdır hepimiz. Siz dahil. Evet, yükseliş gelecek. Yükseliş tamamen oluşturduğunuz kadroya saygı duymakla ilgilidir demiş. Bu ne demek ya? Evet, oyuncuların kalıntı ve 7 yıldızlı şampiyon koleksiyonlarını oluşturmaya başlayabilecekleri noktaya ulaşmalarına yardımcı olmak için ayrıca yeni bir şampiyon yükseliş sistemi sunacağız. Yükseliş, oyuncuların 4 ila 6 yıldızlı şampiyonlarda ek sınır aşması sıralamaları gerçekleştirmesine olanak tanır. Bu en aktif oyuncuların kadrolarının genel gücünü arttırma yeteneği verir. Yükseliş, 6 yıldızlı şampiyonlara güçleri 7 yıldızlarla karşılaştırılabilir olacak kadar güç artışı sağlayacak ve oyunculara onları daha kapsamlı kullanmaya geçmeden önce 7 yıldızlı kadronunu oluşturmak için bolca zaman tanıyacak diyor. Yani şu an yıldız seviyesini arttırmakla ilgili bir şey demiyor ama belli ki bir ek bir güçlendirme var. Onları 7 yıldızlarla eşdeğer yapacak şekilde bir güçlendirme. Atıyorum 4 yıldızları 6 yıldızlı yapacak güçlendirme, 6 yıldızı 7 yıldızlı yapacak güçlendirme tarzı şeyler bunlar anladığım kadarıyla ama yıldız yükseltmeden bahsetmemiş. Editörlük riskine rağmen bu şu anki ilerleme yol haritamızın açık ara en önemli kısmı ve beni en çok heyecanlandıran şey demiş. Bu gönderiden çıkardığım bir şey varsa o da senin ömrünü uzattığımızdır. 6 yıldızlı kadro ve 7. ve 8. saniyenin doruklarına doğru mücadele eden oyuncular için güçlendirici 5 yıldızlı ve 4 yıldızlı şampiyonlar demiş. Yükseliş ile ilgili ayarlama ve ayrıntılar üzerinde hala çalışılıyor. Ancak bizi izlemeye devam edin. Hazır olur olmaz sizinle daha fazla bilgi paylaşacağız diyor. Daha çok bir şey paylaşılmamışlar yani. Belki benim dediğim gibidir arkadaşlar. Yıldızı yükseltmedir. Ama emin değilim. Neden üçü de birden? Aynen, neden üçü de birden geliyor arkadaşlar? Hem kalıntılar, hem 7 yıldızlar, hem de yükseliş mekaniği. Neden üçü de birden geliyor? Eğer yani böyle bir şey olacaksa. Demişler ki toplulukta dolaştığını gördüğümüz fikirlerden biri kalıntıların 7 yıldızların yerini alacağı veya kalıntıların 7 yıldızların sahip olduğu istatistik avantajını sunacağı için kalıntıların bir süreliğine 7 yıldızların gelmeyeceğidir. Bir süreliğine 7 yıldızların gelmeyeceğidir. Pardon. 6 yıldız kalıntılar tamamen şampiyonlardaki RPG öğelerini geliştirmekle ilgili olacak şekilde tasarlanmıştır ve bunu yapabilecek esnekliğe sahip olmaları bizim için önemlidir. Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda ek nadirlikler, şampiyon istatistiklerini arttırdığımız ve daha fazla saldırı ve sağlık eklediğimiz yerlerdir. 7 yıldızlar turnuvanın ömrünü uzatarak ve oyunculara mevcut zorlukların üstesinden gelmeleri için daha da güçlü şampiyonlar sağlayarak bunu sunacak.
Evet, yükseliş oyun için yeni bir kavramdır. Bir sihirdarın mevcut kadrosunun ömrünü uzatmak ve oyunun sonuna doğru çalışan ancak ilerlemek için bir sonraki rütbelerini beklerken sıkışıp kalmış gibi hisseden sihirdarlara bir güç artışı sağlamak için tasarlandı. Daha açmış şimdi burada. Birkaç yıl önce 6 yıldız şampiyonları piyasaya sürdüğümüzde oyuncular bize değişimin ani ve kadro sıfırlaması gibi geldiğini söyledi. Zaten 7 yıldızlar gelince kadro gene sıfırlanacak. Bakalım yükseliş bunu engelleyebilecek mi? Bu sefer mevcut kadronuza saygı duyduğunuzdan emin olmak ve 7 yıldız şampiyonlarınızı toplamaya ve sıralamaya başlarken mevcut şampiyonlarınızı kullanmaya devam etmeniz için size bir yol sunmak istedik. Oyunculara kalıntılar ve yükseliş ile mevcut en iyi şampiyonlarını daha da güçlendirmeleri için bir yol sunarak sahip olmasanız bile daha yüksek nadirlikteki şampiyonlara yönelik içerikte mevcut kadronuzla oynamaya devam etmenin bir yolunu sunuyoruz. Henüz birçok. Ardından bu kalıntı gücünü gelecekte oluşurken 7 yıldızlı kadronuza aktarabilmek demiş hedefimiz. Kapanış düşünceleri. Evet, kalıntıların çıkışına ve favori şampiyonlarınızı kişiselleştirme olanağına yaklaştıkça sizlerin de bizim kadar heyecanlı olduğunuzu umuyoruz. Yayınlanma tarihlerine yaklaştıkça kalıntılar hakkında size daha fazla bilgi vermeye devam edeceğiz ve içerik oluşturucu programının bazı yayınlarını, videolarını, podcastlarını ve yayınlarını test etmek için ayarlayacağımızı umuyoruz. Bu eklemeleri tüm sihirdarlar için olabildikçe en iyi hale getirmek için emanetler, yani kalıntılar, 7 yıldızlar ve yükseliş hakkındaki oyuncu geri bildirimlerini yakından izleyeceğiz ve inceleyeceğiz. Bu yeni sistemlerin amacı size daha fazla ve daha derin seçenekler sunmaktır ve ortaya ne çıkacağınızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Ortaya ne çıkacağını görmek için yani turnuvada görüşürüz demişler. Evet, bu notlar bu şekilde arkadaşlar. 7 yıldızlarında yeşil olacağına dair söylenti duydum. Sanırım yeşil olacaklar. Kapak fotoğrafında da yeşil olduğunu zaten sembolize ettim. Vallahi heyecanla beklediğimi söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Umarım olabildiğince geç gelir. Çünkü bu her seferinde oyunu daha da bırakmaya yaklaştıracak bir güncelleme gibi geliyor bana herkese. Özellikle Türk oyuncuları. Çünkü her seferinde Odin'in fiyatı artıyor. Her seferinde tekliflerin, kredi tekliflerinin fiyatı artıyor. Artık dayanacak gücümüz kalmadı yani. Yani ben şahsi adıma konuşayım. Dayanacak gücüm kalmadı gerçekten. Bunları olabildiğince geç getirirler inşallah. Veya getirirlerse de çok oyuncuları zorlamazlar diye ümit ediyorum. Evet, bu videomun sonuna geldik. Kalıntılar, 7 yıldızlar ve yükselişle ilgili sorularınız varsa sorabilirsiniz. Gerçi ben de çok fazla ayrıntılı bilgiye sahip değilim. Daha çok fazla ayrıntı vermemişler. Ama bu notlardan anlamadığınız bir şey varsa cevaplarım direkt. Sormaktan çekinmeyin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.